Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, dünyayı sarsan kriz Türkiye'ye fırsat doğurdu. Değerli takipçilerimiz, Uluslararası Nakliyeciler Derneği Başkanı Şerafettin Aras, Kızıldeniz krizinin Asya ile Kuzey Avrupa arasındaki ticaretin sürdürülebilirliği açısından Türkiye'nin de içinde yer aldığı Orta Koridor'un önemini artırdığını söyledi. Kızıldeniz krizi ve Orta Koridor'un önemi. Şerafettin Aras, Kızıldeniz'de yaşanan sorunun Asya ile Kuzey Avrupa arasındaki ticaretin sürdürülebilirliği için Türkiye'nin de içinde bulunduğu Orta Koridoru daha da kritik bir konuma getirdiğini vurguladı. Bu bölgenin lojistik haritasındaki değişim sürecinin hızlandığını gösteriyor. Türkiye'nin lider rolü, Aras, Türkiye'nin bölgedeki lojistik gücünü kullanarak Orta Koridor'un genişlemesine liderlik yapması gerektiğini bekliyor. Bu, Türkiye'nin bölgesel ticaret potansiyelini artırma ve yeni fırsatlar yaratma konusundaki taahhütünü vurguluyor. Orta Koridor'un cazibesi ise Orta Koridor'un Avrupa-Asya ticaretine daha etkin hizmet sağlaması, potansiyeli ve Batı ülke ekonomileri için cazibe alanı oluşturduğu ifade ediliyor. Bu bölgedeki lojistik projelerin küresel önemini vurguluyor ve Türk dünyasının bu koridora verdiği önemle birleştirildiğinde potansiyelin arttığını gösteriyor. Değerli izleyenler, Uluslararası Nakliyeciler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Şerafettin Aras, Kızıldeniz'de yaşanan sorunun Asya ile Kuzey Avrupa arasındaki ticaretin sürdürülebilirliği için Türkiye'nin de içinde bulunduğu Orta Koridoru eskisinden daha da kritik bir konuma getirdiğini vurguladı. Pandemi ve ardından Rusya-Ukrayna ile İsrail-Filistin savaşlarıyla birlikte bölgenin lojistik haritasında değişim sürecinin hızlandığını hatırlatan Aras, Kızıldeniz kriziyle birlikte tüm bu gelişmeler Türkiye olarak içinde bulunduğumuz bölgenin ticaret potansiyelini manipüle etmeyi amaçlayan uluslararası koridor savaşlarına da yeni boyutlara taşıyor dedi.